Önce ben bunu böyle koyalım. Derim ki Burak, belini buna bir bastır. Hah, bakın bastırdı. Niye? Çünkü artık dizleri destek veriyor. Derim ki Burak, bu belini koru. Bir de göğsünü yükselt. Başını değil. Şurayı yükselt. Ben bazen akrep komutu veririm. Derim ki burada akrep var. Akrepten kaç. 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 Yeri yere it. Arkadaşlar, bunda bu gelişecek, sonra oraya çıkacak. Yapar mı? Yapıyor. Ama 50 yerinden destek alarak. Kalacaksın öyle ceza. Omuzlar yukarı çek. Arkadaşlar bunu ben geliştirmek istersem elimi koyarım. Bakın iki parmak. 100 kilo ağırlık değil. 200 kilo deadlift değil. Karşı koy bana. Çalışıyor mu?
Evet hocam.
Çalışıyor mu? İki parmağımın gücü. Çalıştır. Sakatlanmazsın. Şimdi göğsünü yerden uzaklaştır. Çalışıyor mu? Titriyor, görüyor musunuz? Kalk biraz. Ama eğer bu komutların eşinde olsa Burak çarpı 100 olur. Ben size garanti veriyorum.